Evet, şu an olay yerine yakın bir bölgedeyiz.
Emrah Kızıl.
Jandarma yaklaştırmıyor.
Evet Emrah.
Jandarma bizi yaklaştırmıyor şu anda. Köye giriş çıkışlar kapatıldı. Şu an mahalleye 1 kilometre uzaklıkta Narin'in cansız bedeninin bulunduğu yer. Kameraman arkadaşım Gıyasettin Tetik sizlere göstersin olay yerini. Bölge daha önce de arandı. Köyün çevresi zaten daha önce 8 kez aranmıştı. Dere zaten o çevrede bulunuyor. Yaklaşık 1 kilometre uzaklıkta. 2 gün önce de Eğer Tutmaz Deresi'nin bir 10 kilometre mesafede bir ihbar üzerine çalışma başlatılmıştı. Ancak bir sonuç elde edilememişti. Dün de ihbar üzerine aramalar yapılmıştı ancak bir sonuç elde edilememişti. Bugün sabah saatlerinde köye geldiğimizde zaten bazı duyumlar almıştık. O yüzden sabah erkenden köye geldik. İnanmak istemedik aslında. Yanlış bir yine ihbar olmasını umut ettik ancak Bakan Ali Yerlikaya da açıkladı.
Duyumlar ne yöndeydi Emrah?
Narin'in cansız bedeni maalesef ya bize gelen duyumlar Narin'in ölü olarak bulunduğuydu. Biz de apar topar köye geldik. Zaten köye giriş çıkışların kapatıldığını görünce biz de çevreyi aramaya başladık ve olay yerine vardık. Ancak jandarma ekipleri bizi olay yerine yaklaştırmıyor. İncelemelerini sürdürüyorlar. Sağlık ekipleri orada, olay yeri inceleme ekipleri orada, dalgıç ekipleri orada, jandarma arama kurtarma ekipleri orada. Sabah saatlerinde yapılan çalışmada Narin'in cansız bedeni maalesef ki bulundu.
Emrah, Diyarbakır valisinin aracını mı biz görüyoruz, uzaktan hareket etti?
Kameraman arkadaşım Gıyasettin Tetik zaten size olay yerini gösteriyor. Yani şu an da olabilir. Onu biz şu anda net olarak göremiyoruz.
Hı hı.
Ama büyük ihtimal Vali Murat Zorluoğlu değilse bile yakın zamanda gelecektir diye düşünüyorum.
Evet.
Ama onun aracına benziyor diyebilirim.
Emrah daha önce 3 kez
Dediğimiz gibi hani Narin 19 gündür
Evet. Emrah daha önce 3 kez arandı ama bugün aynı noktada bulundu dedin ya az önceki bağlantıda. Nasıl oldu da acaba 3 kez orası aranmasına rağmen bulunamadı da bugün bulundu acaba?
Evet.
Narin'i oraya taşıdılar mı bugün, artık sona doğru yaklaşıldı.
Yani başka hani ihtimal
Çember daraldı. O panik haliyle mi yaptılar acaba bunu?
işte o evet.
İşte hani onunla ilgili şu an net bir bilgi yok ama tahmin üzerinden hani yürütebiliriz. Çünkü bu bölge dediğimiz gibi defalarca aranan bir bölge. Yani su yani sürekli bir akış içerisinde olduğu için hemen tam köyün karşısında olması hani sonradan bırakılmış olma ihtimalini de göz önünde bulundurmamız gerektiğini düşündürüyor.
Şimdi ihbar mı vardı, itiraf mı vardı soruları da akıllarda Emrah.
Benim şu an için
Amcadan bir haber var mı?
amca şu an zaten cezaevinde tutuklu. Narin'e ait DNA'nın aracında bulunması nedeniyle tutuklanmıştı.
Hı hı. Acaba şunun için sordum Emrah.
Adalet Bakanı tedbiren tutuklama olduğunu söylemişti.
Acaba amcayı da jandarma ekipleri olay yerine getirdi. Hani göster bakalım nerede bu çocuk dediler mi acaba, öyle bir itiraf sonucu mu bu sabah bu olay yaşandı?
Yani bize gelen şu an öyle bir bilgi yok. Ancak Narin'in derede bulunduğu bilgisi var. Dere kenarında mı, derenin içerisinde mi bulunduğu çok tam olarak net bir bilgi yok. O ilerleyen dakikalarda, saatlerde valilik ya da bakanlık bununla ilgili detaylı bir açıklama yaparsa onu da öğrenmiş olacağız. Çünkü olay yerine yaklaştırılmıyoruz. Köye giriş çıkışlar kapatıldı ve soruşturma gizlilikle yürütülüyor. Onun dışında hani Narin'in cesedi sonradan mı bırakıldı, dere kenarında mı bulundu, kuytu bir yerde mi bulundu?
Evet.
Onunla ilgili net bir bilgi yok ancak şu anda derede ekipler çalışma yapıyorlar, bizi yaklaştırmıyorlar. O yüzden net bir bilgi yok elimizde.
Emrah, senden ricam şu 19 günde öne çıkan satır başlarını bize bir hatırlatır mısın lütfen?
21 Ağustos'ta kaybolmuştu Narin Güran. En son görüntüsü okulun güvenlik kamerasına saat 15.15'te yansımıştı. Ardından jandarma ekipleri, AFAD ekipleri toplam 7 kurum 2000'in üzerinde personelle bir arama çalışması başlatmıştı. İl Jandarma Komutanı da umut veren bir açıklama yapmıştı bölgeye gelerek. Ancak bir sonuç elde edilememişti. Köyün çevresi 8 kez aranmıştı. 24 kilometrelik su kanalı boyunca bir arama çalışması yapılmıştı. Onun dışında soruşturma kapsamında da abi kolundaki ısırıklar nedeniyle gözaltına alınmıştı Narin'in, ancak ısırıkların Narin'e ait olup olmadığının tespit edilememesi nedeniyle serbest bırakılmıştı. Ardından amcası aracında yapılan inceleme sonrası çıkan DNA izleri nedeniyle gözaltına alınmıştı. Kasten öldürme şüphesi, kişiyi hürriyetinden alıkoyma şüphesiyle mahkemeye sevk edilmişti ve ardından tutuklanmıştı. Avukatı Seda Toğrul buna itiraz edeceklerini söylemişti. Ancak 19. günde Narin'den acı bir haber geldi. Onu da size aktarıyoruz zaten.
Evet.
Buradan aktaracaklarımız bu kadar.
Emrah, köye giriş çıkışlar durduruldu demiştin. Halen devam ediyor anladığım kadarıyla.
Evet. Köye giriş çıkışlar şu an yasak. Köye giremiyoruz, mahalleye kesinlikle. Olay yerine de yaklaştırılmıyoruz. Onun dışında ekiplerin çalışması sürüyor. Sağlık ekipleri bölgede, olay yeri inceleme ekipleri bölgede, jandarma arama kurtarma ekipleri bölgede çalışmalarını sürdürüyorlar. Jandarma mahallenin çevresinde geniş güvenlik önlemi almış durumda. Zaten biz olay yerine yaklaşık bir 500 metre uzaklıktaydık. Pamuk tarlası var burada. Onun içinden gidelim derken jandarma izin vermedi yaklaşmamıza.
Evet.
Biz de yol kenarından şu anda yayınımızı sürdürüyoruz. Onun dışında aktaracaklarım bu kadar.
Emrah, teşekkür ediyoruz sana.
Gelişmeler oldukça zaten aktarma.
Evet. Peki, teşekkür ediyoruz yine elbette sıcak.